Evet sevgili dostlar, Madenci Çay Evi'ni şu anda sizlere tanıtıyoruz sevgili dostumuzu. Evet sevgili dostlarımız, Devrek'te esnaflarımızı çekiyoruz. Şu anda Madenci Çay Evi'ni çekiyoruz. Bakalım bu güzel dostumuz kimmiş? Sevgili dostumuz, öncelikle merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu pandemi döneminde artık şeyler açıldı. Tekrar yine başladınız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İsim alabilir miyim?
Sağ olun. Adım Bilgin, maden emeklisiyim.
Soy isim de vardır.
Kankal. <laughs> Evet, Devrek'in köylüsüyüm.
Kankal. Evet, neresinin, hangi köyünden?
Akçasu köyünden.
Akçasu. Çok güzel, çok memnun oldum aynı zamanda.
Evet. 4 seneden beri burayı işletiyorum.
Evet.
Pandemide bayağı bir yıprandık. Bayağı bir müşteri kaybettik. Zaten şu anda içeriye zaten 4 kişiden fazla da alamıyoruz.
Değil mi?
Dışarıda da 2 kişiden fazla oturtturamıyoruz.
Evet.
Bayağı bir sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz şu anda.
Aynen. Rabbim bize kolaylık versin aynı zamanda gerçekten.
Amin inşallah.
Sizlere de inşallah bu sıkıntılı dönemden geçip böyle esnafla müşterilerinize daha iyi hizmet verebileceğiniz günleri inşallah bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah. Dört gözle bekliyoruz o günleri.
Değil mi? <laughs>
İnşallah, inşallah dört gözle bekliyoruz. Yeter ki şu illetten kurtulalım.
Kurtulalım inşallah.
Yeter ki şu illetten kurtulalım.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Ya kimse yakalanmasın. Ya biz az iş yapalım ama kimse bu virüse yakalanmasın.
Yakalanmasın, doğru söylüyorsun.
Evet. Yakalanmasın.
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bilgin.
Bilgin.
Evet.
Bilgin. Bu kardeşimiz Devrek'te ve hangi cadde burası?
Burası Yeni Mahalle Etçiler Sokak.
Etçiler Sokak.
Evet.
Etçiler Sokak'ta Madenciler Çay Ocağı'na bekliyoruz. Adı üzerine Madenciler de bekliyoruz, değil mi?
İnşallah, inşallah. Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Tüm Devrekleri bekliyoruz.
Evet.
Evet.
Temizlikten ve hijyenden ödün vermiyoruz.
Kesinlikle doğru.
Evet.
Aynen. İçeride gördüm. Gayet böyle güzeldi, temizdi. Tebrik ediyorum genç kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda emekli olmuşsun.
Maden emeklisiyim. Yeri.
Yani genç yaşta emekli olmuşsun. Sizleri kutluyorum.
Çok şükür. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum sizlere. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Ticari hayatınızda başarılar diliyorum. Amin.
Sağ olun. Ben de size başarılar dilerim.
Amin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim güzel insan.
Rica ederim efendim.
Kalbi yüreği güzel insan.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Evet, gerçekten ismim benim çok hoşuma gitti ya. Bilgin. Bilgin, bilgili bir insandan geliyor, tamam mı? Bana sen bilgi noktasında bana güzel bir anekdot, bir bilgi verebilir misin? Diyormuşum şimdi sana. Bilgin yani.
Evet.
<laughs> Evet.
Dur bakalım.
Tamam. İstanbul Sözleşmesi'ne değinelim o zaman.
İstanbul Sözleşmesi.
Evet, İstanbul Sözleşmesi'ne değinelim.
İstanbul Sözleşmesi inanılmaz derecede gerçekten halkın çok böyle bu noktada sinir uçlarını kaşıyıcı bir düşünceydi, fikirdi.
Evet, evet, evet,
Şimdi kaldırmışlar.
evet. Kaldır.
Senden dinleyeyim.
Benden dinlerseniz şöyle bir şey.
Evet.
Eğer hanımefendiler, kadınlar, kızlar bu sözleşmenin içeriğini bilsinler, emin olun ki kesinlikle ayaklanmazlar. Birincisi 6284 var. Hala da İstanbul Sözleşmesi kalkmasına rağmen şu anda yürürlükte. Bu nedir? Kadının beyanı esastır diyor. Yani kamera kaydı geçersiz, şahit geçersiz, delil geçersiz. Kadın derse ki evinde kocam bende bana şiddet uyguluyor, hiçbir şey yapmasa dahi adamı direktmen evden uzaklaştırıyorlar.
Değil mi?
Evet, İstanbul Sözleşmesi dedikleri şey tamamen bizim aile yapımızı çökertme amaçlı yapılan bir sözleşmedir.
Değil mi? Avrupalıların,
Kesinlikle. Biz aynen, evet, evet.
İsrail'in aynı zamanda ortaya koymuş olduğu bir,
Bizi savaştan yıkamadılar. Ekonomiyle yıkamadılar ama bizim aile yapımızı çökerterek bizi yıkmaya çalışıyorlar.
değil mi?
Evet.
Yani bir insanın, bak bir insanın gerçekten bugün imam nikahı olsa bir kadına, yani imam nikahını Rabbim diyor ki iki tane kadın olacak diyor. Yani bu kadına İstanbul Sözleşmesi ile bu hakkın gerçekten akıllara, beyinlere ziyan bir anlaşmaydı gerçekten.
Evet.
Yani erkeğin hiç suçu yok. Erkek masum bir şekilde evinde ama kalbini, yüreğini, affedersin, zihnini bozmuş olan bir kadın o masum olan erkeği karakola gitse, hakkında suç duyurusu bulunsa evden ne yapıyor?
Evet. Taciz etti derse birincisi hapse giriyor.
Değil mi?
Ama şiddet uyguladı derse ama sözde ama şekilde şeyler yapmasa bile adam kesinlikle hemen evden uzaklaştırıyor. Peki bu adam evden bir ay uzaklaştırıldığı zaman o evde bir daha huzur olacak mı?
Değil mi?
Kesinlikle olmayacak. Birinci konumuz bu. İstanbul Sözleşmesi kesinlikle ve kesinlikle bizim ülkemizde kaldırılmalı. Çünkü kadına şiddeti önleyen bir şey değil.
Değil.
Aksine kadına şiddeti tetikleyen bir durum.
Aynen.
Bir, ikinci durum. Mahkemelerde, adliyelerde, boşanma davalarında tamamen, kesinlikle tamamen erkeği mağdur ediyorlar. Affedersiniz, bunu açık açık söyleyeceğim. Erkeğin donuna kadar alıyorlar.
Aynen.
Tamamen ve taraflı.
Değil mi?
Evet, madem biz eşitiz, kadın erkek eşitiz diyorsak ben neden bir kadına ömür boyu nafaka ödeyeyim? Ha tamam, şuna karşı değilim.
Değil mi? Allah.
Aziz Allah. 3-5 sene tamam adam kadın ayaklanana kadar nafakasını ödesin. Ödemesin demiyoruz onu. Tamam eyvallah. Ama yani bir sene 2 sene bilemedin 15 gün evli kalacaksın ve ömür boyu o kadına nafaka ödeyeceksin. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Olamaz. Ezan okunuyor, devam edelim.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben de.
Sevgili dostum, gerçekten sonuna kadar sana hak veriyorum. Bu kadınların, bayanların aynı zamanda kocalarından kafalarına göre boşanıp çoluk çocuğu da kendine çekip ondan sonra da çoluk çocuğu göstermemek vesaire falan filan muhabbetler de var.
Evet.
Bu konuda da düşüncelerini alayım.
Bu konuda da Türkiye Cumhuriyeti olarak gerçekten çok derinden yaralıyız. Neden yaralıyız Ercan abi?
Evet.
Bir çocuk düşünün, 3 yaşında, 5 yaşında. Boşandık. Gidiyorsun, çocuğunu göremiyorsun. Geliyorsun geri. Tabii mahkemenin verdiği günlerde de bir daha gidiyorsun. Hanımefendi yine göstermiyor. Geliyorsun. Bu sefer son çare olarak gidiyorsun. İcra müdürlüğünde icra çıkarttırıyorsun. Bir tane icra memuru, pedagog, yanında polis veya jandarma, oranın kolluk gücü nereye bağlıysa bunlarla gidiyorsun.
Evet.
Peki bu çocuğun psikolojisi ne olacak? Bunu bizim hükümetimiz, bunu bizim devletimiz görmüyor mu?
Aynen doğru söylüyorsun.
Yani çocuğun ortak velayet olması lazım.
Değil mi?
Ortak velayet olması lazım. Biz babalar olarak zaten nafakaya karşı değiliz. Biz kadına verilen nafakaya karşıyız.
Değil mi?
Çocuğu alan ve nafakaya karşı değiliz. Evladım benim, vereceğim tabii ki de.
Değil mi?
Ha, kadını da mağdur edelim demiyoruz. 3 sene böyle diyeyim, 3 seneden sonra devletin sorumluluğuna geçsin.
Değil mi?
Ben niye boşanmış olduğum kadını ömür boyu sırtımda taşıyayım?
Aynen doğru söylüyorsun.
Ve dolayısıyla kadın cinayeti kadın cinayeti diyorlar. Tabii ki de bu şartlarda kadın cinayeti çoğalacak.
Değil mi?
Tabii ki benim zulüm.
Zulüm ya bu, ömür boyu yani bir kadına tamam bu şey verilmez ki.
Tabii ki de zulüm. Şimdi kadın
Hatta bak ne oluyor biliyor musun? Bak ben sana bir şekilde daha söyleyeyim. Bilgin kardeşim, kadın nafaka alıyorum diye aynı zamanda başka birisiyle evleniyor ama nikah yapmıyor.
ama resmi nikah kıymıyor.
Resmi nikah kıymıyor ve yani affedersin keyfini, zevkini, bilmem nesini, her şeyini görüyor öbür taraftan ve
Hiçbir şekilde erkek olarak ispatlayamıyoruz bunu. İspatlasak bile devletin hakimleri, savcıları bunu zaten ciddiye almıyorlar. Çünkü niye almıyorlar? Kadın hakları var diyorlar. Kadın özgürdür diyor.
bak zinanın aynı zamanda zina oluyor, tamam mı?
Evet.
Zinanın aynı zamanda yasaklanmadığından dolayı bu işleri aynı zamanda sen bundan zarar görüyorsun veya bir başkası diğeri zarar görüyor.
Evet. Evet, 2002'ye kadar zina suçtu.
Aynen.
Bir evli bayan olsun, evli erkek olsun suçtu, ceza yiyordu. Ama 2005'ten sonra mı yanılmıyorsam tarihleri bilemeyeceğim. Kaldırıldı. Niye kaldırıldı bu zina?
Değil mi?
Zina niye kaldırıldı?
Bu zulüm ya, gerçekten zulüm.
Kadının zulüm, gerçekten zulüm.
Zulüm.
Kadının beyanı esastır nedir ya? Kadının beyanı esastır nedir? Yani bir erkeği, ya bu resmen bu İstanbul Sözleşmesi dediğimiz şey kadınla erkeği birbirine düşman etmekten başka bir şey değil.
Bir şey yaramıyor.
Kadını
Doğru söylüyorsun.
düşürmekten başka, küçük düşürmekten başka hiçbir şey değil.
Erkeği de küçük düşürüyor.
Erkeği zaten rezil kepaze ediyorlar.
Değil mi?
Erkeği rezil kepaze ediyorlar. Yani kadın canı sıkılsa kocam bana şiddet uyguladı. Bitti.
Bitti.
Kanıt yok, şahit yok, delil yok.
Niye? Hiçbir şey yok ama kadının söylediği her bir kelime, sözcük, ifade geçerli.
Evet. Geçerli kadının beyanı esastır diyor. Var mı böyle bir saçmalık?
Aynen. Kesinlikle sevgili dostlar, gerçekten biz Müslüman ülkesinde salyangoz satmak diye buna denilir. Bu haksızlığı, bu zulmü, bu erkeklere yapılan bu affedersin kalleşlik de diyebiliriz buna. Kesinlikle doğru bir yaklaşım değil, doğru bir uygulama değil, doğru bir kanun değil. Avrupa'nın kanunları Türkiye'de geçmemesi lazım. Avrupa'ya gireceğiz diye böyle kanunlara da kesinlikle vekillerimiz, Dışişleri Bakanımız veya Avrupa'dan sorumlu Devlet Bakanımız kesinlikle bu konuda hassas davranması lazım ve bizim Müslümanların aynı zamanda yaşam tarzını düşünerekten, bizim Müslüman bir insan olduğumuzu düşünerekten ona göre imzalar atması lazım. Biz böyle kahpece, böyle affedersin bizi maneviyatımızı yaralayan ve de bizim kültürümüze, bizim inancımıza darbe vuran böyle kanunları istemiyoruz. Bu tür kanunları Rabbim çöp tenekesine atıyor. Asla kabul etmiyor. Bunlara imza atanı da Rabbim gerçekten öbür dünyada kesinlikle onların hakkından geleceğini düşünüyoruz ve de buyurun.
Ercan abi şuna değinmek istiyorum. Şimdi diyorlar ki şimdi hatta bu herhalde yanılmıyorsam Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasında da var. Evin direği erkektir diyorlar değil mi?
Değil mi?
Bu İstanbul Sözleşmesi dediğimiz şey zaten evin direğini yıkıyor.
Yıkıyor. Aynen. Ne güzel söyledin ya.
Yıkmışlar zaten. Evin direğini yıkmışlar zaten.
Allah razı olsun senden. Aynen.
Ya şimdi şunu da söyleyeceğim. Siyasi amaçla söylemiyorum.
Kesinlikle.
Siyasi amaçla söylemiyorum.
Alakası yok ya.
Şu anda muhalefet partilerimiz bizim İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkıyorlar. Niye çıkıyorlar? Benim tahminimce sadece sırf bayanların, kadınların desteğini almak için. Ama muhalefet partindeki liderler şu anda çıkıp medyaya, haberlere çıktıklarında orada İstanbul Sözleşmesi'ndeki maddeleri açıklasınlar. Emin olun hani kadına şiddete hayır değil, kesinlikle hiçbir şey yok. Tamamen erkeği maskara etmekten başka hiçbir şey değil.
Kepaze etmekten başka bir şey değil.
Erkeği rezil etmekten başka bir şey değil.
Katılıyorum sana.
Kadına şiddetle alakası yok o sözleşmenin.
Aynen katılıyorum sana.
Alakası yok.
Haklısın. Bilgin kardeşim.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Eyvallah. İnşallah duyarlı vekiller, bakanlar neyse işte bu işi yapan kişiler, zaten çılgını çıkartan da bunlar oldu.
İnşallah.
Bir daha da böyle bu tür Türkiye'nin
Ahlakıyla,
Ahlakıyla, edebiyle, inancıyla uğraşan, aile yapısına uğraşan vekilleri burada kesinlikle Allah'a şikayet ediyorum.
aile yapısıyla.
Ben daha başka söylenecek bir şey bulamıyorum.
Başka şikayet edecek yerimiz de kalmadı.
Yok, kalmadı. Aynen.
Kalmadı.
Aynen Allah'a şikayet ediyorum. Rabbim gelsin haklarından. Allah versin belalarını. Gerçekten rezil, kepaze bir kanunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Ve de bu zamana kadar da İstanbul Sözleşmesi'ni çoktan iptal etmeniz lazım. Zaten ilk başta imza edilmemesi gereken bir olaydı. Ve de şu anda Türk ailelerinin gerçekten belası olan bu anlaşma zaten Türk ailelerini ve Türk ailesini yıkım yaptınız, rezil ettiniz, kepaze ettiniz. İnşallah öbür dünyada siz de rezil olursunuz diyorum.
Evet, 2014'te yürürlüğe girdi bu.
Evet.
2014'e kadar bu kadar kadın şiddeti yoktu.
Yoktu.
Niye yoktu? Çünkü erkekler bu kadar maskara edilmedi, mağdur edilmemişti.
Çünkü niye? Hakkı erkeğin bu kadar haksızlığa erkek uğramıyordu.
Yani erkek evin direği ise evin direği dik durması lazım, sağlam durması lazım. Evin direği bu şekilde o sözleşmeyle nasıl sağlam duracak?
Duramaz. Ya zaten kadın zaten erkeğin yardımcısıdır ya.
Ben çocuğuma terbiye ver. Tabii ki de yardımcısıdır.
Yani
Aşağı analarımız, bacılarımız bunlar hepsi kadın. Bunları asla şey yapamayız. Ya şiddetin her türlüsüne karşıyız zaten.
rencide edemeyiz. Kesinlikle.
Yani ya evin, ailenin direği yıkılmamalı.
Kadın sevilir. Kadın sevilir. Bak kadın sevilir. Erkeğe itimat edilir. Bak erkeğe itaat edilir. Ama erkek de kadına sevgi, saygı, ilgi, alaka göstermesi lazım.
Sevgiyi, saygıyı, ilgi tabii kaybetmeyecek.
Bizim görevimiz bu.
Göstermesi gerekiyor. Evet.
Kadının görevi de erkeğine itaat edip onu mutlu etmek için elinden gelen gayret ve çabayı gösterecektir.
Tabii ki.
Bu ya, bu kadar.
Tabii bu da bizim boynumuzun borcu yani bu.
Aynen öyle.
Tabii.
Yani roller değişti ya.
Roller değişti.
Roller değişti. Böyle olmaz ki.
Artık açık açık da söyleyeyim yani neredeyse artık erkeklere etek giydirecek vaziyete getirdiler yani.
Vallahi ya gerçekten.
Ya bu sözleşme yani kime sorsan İstanbul Sözleşmesi. Eğer şuradan bir bayan geçse ben arkamı dönsem gitse karakola dese ki böyle böyle beni taciz etti, benim hayatım bitti, namusum, onurum, şerefim, gururum hepsi bitti, hayatım bitti.
Yani böyle bir şey var mı?
Yani olmaması gerekiyor.
Olmaması lazım. Aynen.
Burada bizim kadınlarımız nasıl destek veriyor ben anlamış değilim.
Vekillerimiz nasıl destek veriyor?
Allah ne diyeyim şimdi Ercan abi buradan.
Değil mi?
Evet nasıl ne diyeyim? Yani bir oy için erkeklerin onuru gururu yıkılmaması lazım.
Bak şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle hareketini yapalım, hareketini yapalım, şöyle yapalım, tamam.
Nalet olsun.
Lanet olsun, aynen.
Nalet olsun.
Lanet olsun.
Yani bu sözleşmeyi başımıza illet ettiler ya nalet olsun hepsine. Başka da bir şey demiyorsun.
Lanet olsun. Buna zaten kaldırsalar bile millet alıştı buna. Bu duruma millet alıştı. Daha doğrusu millet dediğimiz kadınlar alıştı. Tamam mı? Şımardılar da zaten.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin.
Başka bir şey de diyemiyorum.
Amin.
Sana da hak veriyorum kardeşim.
Amin. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Bilgin, seni gerçekten çok sevdim. Bu görüşlerin, bu düşüncelerinden dolayı seni kutluyorum. Adın da Bilgin zaten maşallah. Bu konularda da veya böyle yol almışsın, seni tebrik ediyorum.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkür. Bir şeyi okumadan, incelemeden yorum yapılmaz.
Değil mi?
Bildiğin konuda yorum yapacak, bilmediğin konuda susacak. Onu araştıracak.
Konuşmak gümüş ise susmak da altın.
Evet. Evet.
Eyvallah.
Evet.
Tebrik ediyorum seni.
Saygılar abi.
Saygı da bizden. Canım benim.
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah.